Evet arkadaşlar, bir videoma gene hoş geldiniz. Bu sefer gördüğünüz gibi İrlanda'ya geldim.
Nereye geldin?
Irrland. O şey, bir tane Luna Park.
Evet.
Ve Almanya'da.
Nerede burası?
Ama Luna Park'ta hiçbir tane elektrikli şey yok. Mesela böyle şeyler var veya kaydıraklar var.
Ha şey böyle. Çok büyük bir park gibi. Ama yani mesela roller coaster falan o tip şeyler yok.
Yok maalesef.
Güzel mi peki burası?
Evet, ben birkaç kere buradaydım.
O zaman bir gösterelim o zaman ha.
Evet.
Hadi git kardeşinle. Ben sizi çekeceğim arada sırada.
2016 on final for runway 25.
Kuzey ne yaptınız?
Captain, wir haben Freigabe zur Landung erteilt bekommen. Aber was ist mit dem rechten Triebwerk los? Bah, so ein Mist!
Kuzey yürü yürü hadi. Volkan yürü.
Baba orada kaydırak var.
Evet, sizin için aşağı kayabilirsiniz hadi. Kayacak mısınız?
Ya.
Kuzey yürü yürü, bas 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 bas.
Çok zor bu ya.
<laughs> Muscle training ha Kuzey?
Yok.
Uçağın içinde neler vardı? Pilotlar var mıydı?
Evet.
Hadi devam, yürüyün. Nereden kayacaksın? Öyle değil, oturarak kayıyorsun. Kuzey Bey.
Nasıl kayacağım şimdi? Böyle mi?
Evet. Ondan sonra ittir öne doğru kendini. Hadi güle güle. Yat arkaya doğru. Kay. <laughs> Gitti.
Schön aus.
Kuzey şimdi nereden kayacaksın?
Buradan.
Burası neresi bakayım? Uy.
Allah kaydım.
Hadi Kuzey. Git gaz.
Abi 2 3 hadi bay bay.
<laughs>
Er hat sich kurz in die Hose gerutscht.
Meinst du, der traut sich das?
Ja doch. Komm doch auf den Rücken, Doğukan! Komm!
Oh Gott, oh Gott, oh Gott.
Ja!
Mir bleibt das Herz stehen. Oh Gott.
Burada hayvanlar.
Kuzi burada neler var ya?
Hayvan.
<laughs> Kuzular, keçiler mi var?
Hı hı.
Sevebiliyor musun bunları?
Maalesef korona yüzünden.
Ha.
Ama aslında oluyor.
Şurada neler varmış? Burada da maymunlar var değil mi Kuzey?
Ya.
Dışarıda maymunlar var mı Doğukan?
Evet, bir tane var.
Nerede var babacığım? Ha bak şurada. Orada oturuyor değil mi?
Das die Affen irgendwo hier.
Mama!
Koy kenara ceketini oğlum.
Arkadaşlar bakın ceketime ne oldu?
Ne oldu be?
Orada kaydım.
Tamam yıkarız. Hadi yürü.
Yani size bir şey ders olsun, tavsiye olsun, öyle girmeyin.
Tavsiye. Heh. Tamam.
Böyle kaymayın yani. Gördüğünüz gibi kötü oldu.
Tamam ben de alayım senin ceketini hadi. Ver Doğukancığım.
Oy.
Kuzey, buna mı bineceksin? Yapabilecek misin?
Evet.
Evet Kuzey, hadi bakalım.
Buraya girmek en zor iş.
Koş bakalım hadi.
Allah, geriye gidiyor bu.
<laughs> Tutayım, dur hadi.
Önce bir kalkmam lazım.
Evet, koş.
Geriye gidiyor bu.
Ne koşacaksın? Heh. Hızlı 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 hızlı. Hızlı hızlı hızlı. Hadi yürü. Koş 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 koş.
Allah.
Düştü.
Ay.
Zor mu Kuzey?
Evet. Nerede olduğunu bilmiyorsunuz.
Hadi çık bakalım, kafana dikkat et. Evet, zor muydu?
<laughs> Evet arkadaşlar.
<laughs> Nasıl bir gündü?
Güzeldi.
Beğendin mi Irrland'ı?
Evet, çok konuşmadığım için özür dilerim.
Evet.
Ama her yeri gösterdim.
Evet.
İnşallah beğenmişsinizdir.
Bence beğenmişlerdir.
Evet. Ve bu videonun sonuna geldik. Likelamayı ve abone olmayı.